Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surfing diyeceğiz. Benim Subway Surf'üm yüklüydü. O da silmişim. Yanlışlıkla. O yüzden Subway Surf. Subway Surf geliyoruz. Arkadaşlar Subway Surf videosu gelecek demiştim. Ama kafa topu attım. Şimdi Subway Surf oynayacağız. Videodayız. Evet gidelim. Hadi. Açıl açıl açıl. Şimdi hemen yüklensin. Bir kapıyı kapatayım videoda. Şu kapıyı kapatalım. Arkadaşlar kameramı göstermek istemiyorum. Kendim istemiyorum aslında da. Elif ablam izin vermiyor. Kameramı göster. Kendim istemiyorum değil. O bana izin vermiyor. Arkadaşlar bir tek gözlüğümü göstereceğim. Kendimi göstermeyeceğim. Göstermemeye çalışacağım. Bakın yeni gözlüğüm nasıl? Çünkü 10 like ve 35 abonede yüzümü göstermeye karar verdim. Nasıl? Babi oyunda. Herkes yanımda. Zaten yüzümü göstermiştim ki. Kamera kapat. Subway Surf'e geç kardeş. Ya da ben kamerayı açayım, hiç önemli değil. Boş ver. Ve bak ve. Arkadaşlar donum bir de göstermeyeceğim. Şöyle bir şey. Lütfen yaşınızı yiyin. Arkadaşlar bakmayın. Yaşımı ben 35 yaşında. <laughs> Bunu şöyle 12. Allah gözüm gözüküyor. Arkadaşlar Subway Surf başlıyor. Başla. Arkadaşlar dur. Direkt böyle yapacağım. Bunu biliyoruz. Yeni hareketler. Tık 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 tık.
Hayır, şu an kullanamam. Şu an kullanamam dedim ya. Ona tıklamayacağım. İlerleyeceğiz böyle arkadaşlar. Ben bu oyuna genelde iyiyimdir. Dın dın dın. Arkadaşlar şöyle hikayelerin şöyle, Subway Surf'ün hikayesinin şöyle olduğunu düşünüyorlar. Subway Surf trene bir şey çiziyor. Ama tren ona çarpıyormuş, ölüyormuş. Oyunun yapımcısı da buna hayır öyle bir şey olmuyor diyormuş. Subway Surf'ün hikayesi böyle değil bence de. Göğe bozmanı. 100 paya göğe. Arkadaşlar 100 paya topladım bile. Bu uzay uç bebeğim. Uy, mükemmel inişti ama. Az önceki mükemmel inişti. Arkadaşlar az önce o şeyi aldım ya. Arkadaşlar bu oyun bana yalan söylüyor. Yam. 7. Arkadaşlar ay gözlük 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 gözlük. Kapat şunu. Hı. Arkadaşlar iki anahtar yeter daha. Tekrar başlıyoruz. Dın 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 dın. Çikolata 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 çikolata. Bunu alalım. Donk. Daha fazla altın, daha fazla. Bana daha fazla altın verin. I'm more. Şey, Y kaldı bir tek. Benim söyleyemedim harf o da. Altın manyağı oluyoruz. Ben bunu çok seviyorum. Altın manyağı oluyor çünkü. Jones. Hop. Hop. Siyah yerlerinden gideceğim. Kendime yüz katacağım derken. Hop. Tıkış.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bence adam doğru söylüyor da olabilir. Niye biliyor musunuz? Biz hikayeyi oynuyor olabilir miyiz? O hikayeyi biz oynuyoruz. Ama sonsuz canı oluyor bu çocuğun. Hop. Bunlardan da toplamayı unutmayalım. Şöyle. Şöyle gittik arkadaşlar, koş. Bit lan. Arkadaşlar 300'e ulaşmışız. Arkadaşlar Subway Surf böyle bir oyun. Zaten bir diğer Subway Surf videomu izlediyseniz bunu bilirsiniz. Bam! Allah! 100 para topla, 500 puan kazan, bir kelime adı bu tamamla. Tüm görevleri tamamladık oğlum. Başla. Oo. Bu sefer bunu kullanacağım. Sonra bunu, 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 bunu. Oğlum bastık biz. Hangisini alacağım? Oha! İkisini aynı anda aldım. Oğlum ikisini aynı anda aldım. Bunu nasıl başardım ben? Oğlum çok hızlandık. Oğlum 9 şey oldu. Oğlum bir anda hızlandık ya. <laughs> Oyunun başından bir anda hızlandık. Ben hiç anlamadım. 25.000 olduk. Lan kısa bir sürede 25.000 olduk arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya, lan. Lan bilek öyle oldu. Bilek öyle oldu. Bas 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 bas. Bas bas. Oğlum bastık. Yine coşacağız şimdi.
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Oğlum ne oluyor? Garip garip sesler çıkıyor. Oğlum niye 9 o? Arkadaşlar şu gitsin. Heh. Bu özellik gitmesi iyi oldu. O oy.
Of. Arkadaşlar bir anda çok iyi skora ulaştık. Direkt böyle gitsem yeter zaten mıknatısım olduğu için. Allah! Oğlum niye izlemek izle diyoruz? Hadi gerek yok. Bu hoverboard'ı unuttum. İki kere tıklıyorduk, hoverboard geliyordu. Hop. Cın cın. Cın. Arkadaşlar buna ne gerek vardı? Oğlum bunun için varmış. Tıkış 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 tıkış. Lan alamadım kılıcı. Onu kılıcı alamadık. Bir tane görev tamamlandı, güzel. Şöyle gittik. Trenlerden üste gitmek daha mantıklı diyorsanız yanlış diyorsunuz. Oy! Güzel hareketti az önceki. <gasps> Son anda. Güzel hareket. 10 dakika. 10 dakika olmuş. Bunu 14 dakika oynayalım. Sonra bunu YouTube'a yükleyeceğim zaten. Subway Surf videosu gelecek dedim, gel. Sözümü tuttum. <gasps> Oğlum son anda ezilmedim. Ya niye hala peşimizde polis var? Hayır, onu almalıydım. Oğlum 300 olduk. 300 oluyoruz. 300 altın topladık. Ve şu an çok hızlıyız. Kaç puanımız var şu an acaba? Ben onu merak ediyorum oğlum. Arkadaşlar koş. Koş. Hop. Hadi koş. Arkadaşlar bu oyunu çoğunuz oynamıştır. Herhalde. Oğlum. Son anda kaçtık. 2x var orada. Aldım 2x'i. Oğlum o bence like'ın şeyiydi. Allah, dikkat dikkat. Dikkat etmemiz lazım.
Oğlum üstten coştuk biz. Ya bak yine bir like geldi. Hayır. Gel koş. Heh. Kurtulduk. Bak biz çarpınca polis yakalıyor diyor. Aa, kullandım. Anahtarları kullanmak zorundaydık arkadaşlar. Uuu, uuu, aa! <laughs> Kötü düştük, kötü düştük. 15 kez zıpla, zıplama çubuğu 2 kere topladık. Bum. Paya para para para. Ben buradan tren gelecek diye düşünüyorum. Gelmiyormuş. Bak buradan tren gelebilir. Tren. Ya ben oyunun yapısı bazen bu bozuk oluyor. 3 tane kaldı. Danger diyor. No. Biz danger değiliz kardeşim. Biz tehlikeli yerlere de gideriz. Ha! Son anda kaçtık. Hayır, okey harfini almam gerekiyor. Şu yüksek puanı tamamlayalım. Arkadaşlar onu şimdi çizemem. Boş alanda çizmem lazım. Bak şunu tamam. Oğlum. Şunu. Şu yüksek puan yazıyor ya. Oradaki adamı tam geçmemiz için o puan tamamlandı şu an. Tamamlanıyor. Zıplı boing. Boing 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 boing. Kötüydüm. Oo. Oğlum bu komik. 2 tane kaldı. Bu başlarda bir kılıç veriyor. Oha hemen de çıkmazsın be kardeşim. Uy! Ne oluyor oğlum? Süper, üst üste süper güç oldu. Üst üste uçma oldu az önce. Arkadaşlar şu an 15 dakika olmuş. Görüşürüz, bay bay.